Evet, kayınçom Tuncay'la birlikte çıktık bugün. Şöyle küçük bir sanayi turu yapacağız. İlk baştan Doğuş Oto Cam'a gideceğiz. Esralar orada. Bizi bekliyorlar. Ben biraz bugün üzerinize afiyet grip, grip oldum. Sağ olsun Tuncay'la beraber bir küçük sanayi, şey küçük sanayi nereden çıktı? Sa- küçük bir sanayi turu atacağız. Küçük sanayi turu değil yani. Bizim Bursa'da küçük sanayi de var. Gerçi her şehirde vardır herhalde bir küçük sanayi. Hani normal sanayiler vardır, bir de küçük sanayiler vardır. Ee, bizim Bursa'da bir küçük sanayimiz var. Aslında ismi küçük sanayi fakat e, oldukça büyük. E, güzel işletmelerin olduğu bir yerdir orası. İnşallah bir gün oralarda da e, bazı esnaf arkadaşlarla küçük turlar, küçük söyleşiler yaparız. Herkese Bursa'dan selam olsun. Bursa'nın simgesi nedir biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bursa'nın simgesi timsah'tır. Evet, şu an Timsah Arena'dan gidiyoruz. Şöyle bir göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, burası Timsah Arena. İnşallah daha güzel günlerde bu stadyumda güzel e, maçlar seyredeceğiz arkadaşlar.
Merhaba, Hikmet Dayı'nın kanalına hoş geldiniz. Ee, Hikmet Dayı <laughs> iki gün boyunca yine kendini adadı e, ve <laughs> üç yüz ikimle ilgili bir sürü şey yaptık. Neler çözdük? Cam işini çözdük.
Lastik işini çözdük, evet.
Fitilleri çözdük.
Elektrik işi çözüldü gibi.
Elektrik çözdük.
Tamir işi bitti sayılır.
Yalıtım hakkında bilgi aldık.
Aynen. Verimli bir gün oldu.
Çay, çorba, kuru fasulye.
Her şey iyiydi.
Aynen.
Nereye geldik?
Şehirler arası terminalimize hoş geldiniz.
Şehirler arası. Bursa Şehirler Arası Terminal'e geldik. Evet, şu an Esra'yı Esra'ya göndeririz.
Yolculuğumuz üç saat otuz dakika sürecek.
Kaç saat?
üç saat otuz dakika.
Sana hayırlı yolculuklar diliyorum dayıcığım.
Teşekkür ederim dayıcığım.
Kendine çok iyi bak.
Sen de.
Tekrar görüşürüz.
Hoş sohbet için teşekkür ederim.
Arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz.
Evet, hava soğuk. Dışarıda kar var. Bu yüzden Eldivenlerimizi giyelim. Hazırlık. Üşütmeden.
Camlarımız yok çünkü.
Direksiyon tam soldu şu an. Tamam. Tamam müsaade et. Görüşürüz.
You color my life, you break the line. I'm falling for you. You're stuck in my mind, just all the time. I'm falling for you. And tell, tell me your secrets.
Yazdı. Devam et.
Ne göreceksin?
Arkadaşım Hikmet direksiyonda
Hep seninle
Eyvallah abi.
bize nostalji yapıyor. Bir nostalji turu atalım.
öldü deseler, aşkından öldüğümü bilmeyeceksin, bilmeyeceksin.
İşler. Cem kardeşim.
Belki biraz üzülüp kim diyeceksin?
Nereye gidiyorsun Mehmet?
Abi tecrübe edelim be. Önce müşteri memnuniyeti bizim için.
Eyvallah kardeşim. Araban güzelmiş bakayım. otuz beş İzmir severiz.
Hemen ustacığım sen nasılsın? İyi, o da iyi bak.
Hadi bakayım bir çat çat yap bakayım.
Hemen kralın oraya. Ha gel. Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet abim, görüşürüz.
Evet, nereden? Ce Celkot mu çekiyoruz?
Evet Hikmet.
Erdem şu balları bir anlatsana bana ya. Bal ne oldu? Nasıl oldu bu bal işi?
Hikmet.
He.
Sen YouTuber olacaksın diye ben iki yüz elli lira bal parası verdim arkadaşım. Birisi geldi az önce.
Beni hiç, beni hiç bağlamaz.
Arkadaşım birisi geldi. Abi sizin dedi ballarınız dedi geldi.
Tamam.
Tamam mı? Ben de ne balı diye sordum.
<laughs>
Tamam mı? Dedi ki söz verdim mi dedi. Bal getireceğim size diye. Tamam mı?
He.
Ben de sen geçen gün bal muhabbeti yapıyordun.
He.
Ağzın bal yesin Hikmet.
He.
Tamam mı? Ondan sonra çocuk bana abi bunların maliyeti üç yüz lira. üç yüz lira dedi.
He.
Ben de ne parası? Para olduktan sonra her yerde var.
Tamam.
Bal dedim.
İyi demişsin.
Tamam ama ben söz verdim size dedim. Hani getireceğim dedim ya.
Söz verdin be. Getireceğim diye söz verdin.
Benim bir şeyden haberim yok Hikmet. Benim bu bal muhabbetinden sen sadece geçen gün bir kulak misafiri oldum sana. Bal muhabbeti geçti. Mont verecekmişim, bal alacakmışım falan pişman.
Ya takipçilerden bir tanesi.
Ondan sonra takipçinin, takipçinin Hikmet, takipçini iyi, iyi takip et Hikmet. Takipçileri iyi takip et Hikmet. Ondan sonra çocuk benden Hikmet üç yüz lira para aldı Hikmet. İki tane bal.
Az evvel iki yüz elli derden.
Ben de üç yüz liraya o balı nasıl yiyeceğim bilmiyorum Hikmet.
Az evvel iki yüz elli de üç yüz oldu şimdi.
Tamam iki yüz elliye zor tam ettim.
Ya iki yüz elli ben vermem Erden o paraya, o bala.
Hikmet ben verdim iki yüz elli.
<laughs> Bakayım senin ağzına.
Hikmet ben o, o ağzı yok, ben o balı yiyecek.
Bakayım. Va- vardır vardır o iki yüz elli yersin sen.
Hikmet gitti iki yüz elli Hikmet. Senin dalgana Hikmet verdik iki yüz elli.
Ya arkadaş adam de, vatandaş dedi ki ben dedi bir tane mont göndersin bana X dedi.
Tamam.
Bal dedi ayarlayayım Hikmet abime dedi.
Tamam abicim.
Dedim ki bal dedim önemli değil, ben dedim mont gönderirim sana, sıkıntı yok kardeşim dedim.
Tamam.
Abi Ağustos sağımından gönderirim ben sana dedi. E sağ olsun şimdi Ağustos değil Ocak sağımından, sağımından geldi ama nasıl oldu ben anlamadım yani şimdi.
Ya. Yok Hikmet yani.
iki yüz elli bağırdım şimdi.
Bağırdı Hikmet.
Hayırlısı olsun inşallah Erdem.
Hikmet balları yiyken dikkatli. Takılmasın bir yerine. Evet.
Ustalarımız iş başında. Evet, karavanımızı görüyorsunuz. Hikmet Ustam kolay gelsin.
Eyvallah Kerim abi hoş geldin. Evet. Bugünkü tadilata giren karavanımız bu. Adria. Ufak tefek eksikleri vardı, kırıkları vardı, onları yaptık. Evet, Bayram Bey'in karavanı. Bakımları yapılıyor yani.
Şimdi plastik ve plastik ve fiberlerin tam, tamiri oldu bu arabada. Tek karavanda.
Ercan Ustam kolay gelsin.
Sağ ol usta. Allah razı olsun.
Evet, herkese merhaba. Bugün Ahmet Canbaz arkadaşımızın doğum günüymüş, Şefik kardeşimle beraber. Şimdi onun yanına geldik. Onun haberi yok. Şöyle bir göstereyim Canbazlar Karoseri, evet. Biraz sonra Ahmet kardeşimiz yanındayız. Görüşmek üzere. Aa, bu da orada olsunuz ya. Ahmet kolay gelsin. Ne haber abi?
Yo, çekeyim de ortam açılsın diye bak.
Ha, iyi yapmışsın. Kardeşim senin bugün doğum gününmüş ya.
Ya evet, pasta kesemedik.
Pasta kesemedik mi?
Evet. Kesecektik.
Kardeşim senin bugün doğum gününmüş.
Ya <laughs> Allah aşkına, onun için mi geldin?
Evet. Ben sana...
Ya Şefik.
<laughs> ben sana...
Gizli kameram var. <laughs>
Biz olur ya, aşina baksana ne gizlisi. Bizde, gi...
Ya ne adamsınız ya.
Bizde gizli saklı yok. Her şey aşina kardeşim.
Utandırıyorsunuz ya.
Kardeşim bak. Bugün senin doğum gününmüş. Doğum günü hediyesi olaraktan esnaftan.
Süpersin. O beni daha çok mutlu biliyorum ben.
Esnaftan diyor oğlum. Da. <laughs> Evet.
Skoda'nın.
Bunlar nadir parçalardır.
Evet, güzelmiş. Ben şeyi bekliyordum.
Ee, bunlar orijinal Skoda'nın.
Ee, Magirus'unkileri bekliyorum ama değilmiş. Evet. Orijinal.
Ve bunlar Mehmet Güremek arkadaşımın hazinesinden.
Çok teşekkür ederim.
Sana geldi kardeşim. Doğum günün kutlu olsun.
Çok sağ ol.
Nice nice yıllara inşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok makbule geçti.
Evet abi.
Hadi oturun. Birer çay söyleyeyim.
Hadi oturalım. Çay içeriz. Çay hak ettik mi Şefik?
Ah ne
Olabilir.
He?
demek ya.
Olabilir.
O zaman içelim.
Bu ne?